Ah. Ah. Kim arıyor beni ya bu saatte? Aa, ne güzel yatağımda uyuyordum ya. Kim arıyor beni? Bu kim ya? Oh, bu kim ya? Ben bunu tanımıyorum ki. Beni bu saatte niye arıyor? Oh, bakayım bir. Oh, bu ne ya? Bu kim böyle? Allah Allah, beni bu saatte niye arıyor ki ya? Acaba bir şey mi oldu ya? Bu kim beni bu saatte arıyor? Ne güzel yatağımda uyuyordum ya. Uykumdan kaldırılmasını da hiç hoşlanmam. İsmi neymiş bunun ya? The Boiled One mı? The Boiled One. Hmm, bu isim bana bir yerden tanıdık geliyor ya. The Boiled One. The Boiled One. The Boiled One. Neyse bir daha beni arama, istemiyorum, arama beni ya. Güzel yatıyordum ya. Biraz daha yatmaya devam edeyim en iyisi. Of, bayağı uykum var bayağı. Ne, ne oluyor ya? Kim arıyor ya? Abi beni kim arayıp duruyor böyle ya bu saatte? Ne? Yine The Boiled One arıyor. Kim ya? The Boiled One. The Boiled One. The Boiled One. Allah Allah, bu kim ya? Beni durmadan arayıp duruyor. Profil resminde de şeytan gibi bir şey var ya. Kıpkırmızı bir adam. Allah Allah. Yoksa bu şeytan mı ya? Yoksa şeytan adam mı? Ya bilmiyorum ki ya. Neyse açmayacağım ya. Bir daha beni, bir daha beni arama. Oh be, kurtuldum. En iyisi ben uyuyamayacağım bugün. Gidip bir su içeyim ya. Bayağı susamışım. Allah Allah, beni bu adam neden durmadan arayıp duruyor ya? The Boiled One. The Boiled One. İsme bak. The Boiled One. Şeytana benziyor ya adam. Telefonumu da şuraya koyayım da bir daha ararsa onu burada görebileyim. Ah, suyum da buradaymış ya. Biraz su içeyim. Oh, amma da susamışım ya. Ah, ah yine mi? Aman Allah'ım, yine bu arıyor ya. The Boiled One. Bu kim ya? The Boiled One. Benden ne istiyor ya? Beni durmadan arayıp duruyor. Şeytan, bir de şeytan resmi var bakın. Şeytana mı benziyor bu ya? Yoksa bu şeytan mı bilmiyorum ki. Beni niye durmadan arayıp duruyor ya? The Boiled One. Bir daha beni arama ya, istemiyorum. Ah. Allah Allah, benden ne istiyor bu ya? Durmadan beni arayıp rahatsız ediyor. En sonunda bir daha ararsa polisi arayacağım. Yeter artık ya. Su bile içi içirtmiyor bana ya. Neyse ya, biraz televizyon izleyeyim, canım sıkıldı. Şu televizyonu açayım da biraz televizyon izleyeyim ya. Hop, şöyle bir televizyonları açalım bakalım. Acaba bugün televizyonda ne haber var ya? Ya bu televizyon niye açılmıyor ya? Allah Allah, televizyonum mu bozuldu benim? Televizyon niye açılmıyor ya? Televizyonum mu bozuldu acaba? Allah Allah, televizyonum açılmıyor ki. Neyse ben de artık gideyim biraz bilgisayar oynayayım ya. Televizyon izleyecektim, televizyon çalışmıyor. O zaman biraz da bilgisayar oynayabilirim ya. Biraz bilgisayar oynayayım. Acaba aa bugün yeni bir oyun çıkacaktı ya. Hemen onu test edeyim. Bu ne ya? Aa, bu, bu daha yeni beni arayan adam değil mi? Evet, bu beni daha yeni arayan adam. Bu ne ya? Bu beni daha yeni arayan adam değil mi? Ha, bakın, beni daha yeni arayan adam. Aman Allah'ım, bilgisayarımı ele geçirmiş. Hey.
Bilgisayarımı ele geçirmiş.
Hijacking broadcast, making hundreds of people
Oh, İnanamıyorum. Ne yapacağım? Bilgisayarımı ele geçirmiş. Bu bana musallat oldu resmen ya. Televizyonumu ele geçirmiş, bilgisayarımı ele geçirmiş ve beni durmadan arıyor. Nasıl kurtulacağım ben bundan ya? Umarım bir daha beni aramaz değil mi ya? Telefonuma bir bakayım da. Hah, aramamış. Oh be. Sanırım tesadüf her şey ya. Her şey sanırım tesadüf. Beni aramaz umarım bir daha. Aa, olamaz. Yine yine bilgisayarımı ele geçirdi. Bakın görüyor musunuz? Bilgisayarımı ele geçirdi. The, the boiled one. Bu o şeytan adam. Ha, şeytan adam, bu şeytan adam. Bakın. Bilgisayarımı ele geçirmiş. Aa, kapat. Of, of ya, ne yapacağım? Bilgisayarımı ele geçirmiş. Televizyonumu ele geçirmiş. Neyse ben şu evin kapısını kilitleyeyim de eve falan gelebilir ya. Şu evin kapısını kilitleyeyim bakalım. Bugün her şey niyeyse çok ters gidiyor ya. Aman Allah'ım, ne yapacağım? Neyse ben de bilgisayarım bozulduğuna göre o zaman biraz telefonda oyun oynayayım ya. Evet, biraz telefonda oyun oynayabilirim. Brawl Stars'ta en iyi kupa bende. Al bakalım sana, al bakalım, al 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 al. İşte bu kadar ölürsün. Dayanamazsın ki sen bana. Seni öyle öldürürüm işte. Neyse şu taraflara doğru gidelim. Hey, yardıma gelin. Arkadaşlar yardıma gelin, öleceğim. Oh, ne oluyor ya? Oh. Yine o arıyor. The, Bo the boiled one. Bakın yine the boiled one arıyor. Görüyor musunuz? The boiled one. Ne istiyor benden acaba bilmiyorum ki ya. Beni bugün tam beşinci defa arıyor. beş, beş defa aradı. Baksanıza. En son açacağım ya. Bir dakika, ne istiyor benden ya? Aç. Ha, açtım. Alo. Alo, sen kimsin? Neden beni durmadan arıyorsun? İsmin ne?
Benim ismim The Boiled One. Ben şeytan adamım.
Ne? Benim ismim The Boiled One. Şeytan adamım ben dedi. Sen gerçekten şeytan mısın?
Ben gerçekten bir şeytanım ve senin başına musallat olacağım.
Ben gerçekten şeytanım, senin başına musallat oldum diyor. Şey bak, beni bir daha arama tamam mı? Lütfen bir daha beni arama. Sen benim telefon numaramı nereden buldun? Ben seni tanımıyorum. Uyuyordum ben.
Artık sana musallat oldum. Seni durmadan arayacağım ve seni durmadan rahatsız edeceğim.
Ben sana musallat oldum. Artık senin işini bitireceğim. Artık seni durmadan arayacağım diyor. Arkadaşlar ben bunun numarasını da silemiyorum. Bakın. Bakın. Şu an gördünüz mü? Aramamızı açmış. Tamam, ben sana hiçbir şey yapmadım. Lütfen benim peşimi bırak, tamam mı? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Lütfen benim peşimi bırak.
Senin peşini asla bırakmayacağım. Çünkü sana ben musallat oldum. Senin peşini asla bırakmayacağım. Seni durmadan arayacağım.
Senin peşini asla bırakmayacağım. Sana musallat oldum. Ben şeytan adamım diyor. The boiled one. Lütfen, lütfen benim peşimi bırak. Tamam mı? Bak ben sana hiçbir şey yapmadım. Bilgisayarımı ele geçirmişsin. Telefonumu ele geçirmişsin. Her tarafım, bütün bütün kullandığım eşyaları ele geçirmişsin. Lütfen benim peşimi bırak ve beni bir daha arama.
Senin evini buldum ve bir sonraki videomda senin evine geleceğim. Kapıyı kilitlesem bile asla fayda etmez. Senin evini buldum.
Arkadaşlar artık çok geç, senin evine geleceğim. Senin evini buldum ve bir sonraki videomda evine geleceğim diyor. The Boiled One, ben sana bir şey yapmadım. Neden benim evime geliyorsun? Ben seni tanımıyorum bile. Şeytansan benden uzak dur.
Benim şeytan olduğuma inanmıyor musun? Bir sonraki videomda senin evine geleceğim. O zaman anlarsın.
Şeytan olduğuma inanmıyor musun? Bir sonraki videomda senin evine geleceğim diyor. Evinin kapısını kilitle diyor. Arkadaşlar ka- kapat, kapat, bir daha beni arama. Kapat. Kapattım. Arkadaşlar gördünüz mü? Beni durmadan arıyor The Boiled One diye bir karakter. Ve bu bir şeytan adammış. Ve diyor ki bir sonraki videomda senin evine geleceğim. Hemen şimdi gidip evin kapısını kilitleyeceğim arkadaşlar. Evin kapısını zaten kilitlemiştim. Bir daha kilitleyeceğim şöyle. Evet, evin kapısını kilitledim. Evin içine bir bakmam gerekiyor arkadaşlar. The Boiled One buralarda bir yerde olabilir. Şöyle evin her köşesine bir bakacağım. Burada bir yerde olabilir. Ya, çok korkmaya başladım arkadaşlar ben gerçekten. Şöyle bir etrafa bakalım. Evet, yok. Umarım benim bir sonraki videomda benim evime gelmez arkadaşlar. Bu gece farklı bir evde uyuyacağım. Bu evi şu an terk edeceğim çünkü The Boiled One yani şeytan adam bu eve gelebilir. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Maceraları kaçırmamak için hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olun. Ve bir sonraki videomda bakalım gerçekten şeytan adam The Boiled One benim evime gelecek mi?